Dostlar merhaba. Bu hafta size dünya tarihinin bugüne kadar en çok tanınan insanı olmuş bir idealistten, insanların eşitliği ve mutluluğu için adanmış bir hayattan bahsetmek istiyorum. Yaşasaydı bugün doksan ikinci doğum gününü kutlayacağımız dostumuz, Arjantin asıllı olmakla birlikte Küba vatandaşı ama kendini önce dünyalı sayan, doktor, arkeolog, şair ama daha çok da siyaset ve eylem adamı. Asıl adının Ernesto Guevara de la Serna olmasına rağmen tüm dünyada dostları ona kendisinin de çok sık kullandığı ahbap veya hey dost anlamına gelen Che dediği için Che Guevara diye ünlenen, Latin Amerika'da bazılarınca aziz ilan edilen, siyasi ve askeri düşmanları tarafından bile saygıyla anılan bir kahraman. Çocuklukta başlayan astım hastalığına karşın dünyanın en tanınmış gerillası olmayı başarmış, başta Küba olmak üzere birçok Afrika ve Latin Amerika ülkesinde devrimci eylemlere girişmiş, kır gerillası akımının öncülüğünü yapmış bir lider. Fidel Castro ile birlikte küçük bir gerilla birliğiyle Küba'da iktidarı ele geçirmiş, bakanlık yapmış, bununla yetinmeyip kendisini sosyalizmi tüm dünyaya yaymak için bütün olanaklardan vazgeçerek bazen çöllere, bazen dağlara vurmuş bir idealistten bahsedeceğim. on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi sekizde Arjantin'in Rosario kentinde doğup on Ekim bin dokuz yüz altmış yedide Bolivya'da otuz dokuz yaşında öldürülen Che Guevara'nın her yerde rahatlıkla bulabileceğiniz geniş bir biyografisi yerine yaşamının üç ayrı dönüm noktasından ve bu noktalar arasındaki dönüşüm e, hareketlerinden bahsetmeye çalışacağım. Che Guevara'nın yaşamının bu üç noktası Küba öncesi, Küba ve Küba sonrası olarak karşımıza çıkar. Ernesto Guevara'nın e, Küba öncesi yaşamı biraz macera, biraz da arayış doludur. Kafası sorularla kaplıdır ve bu sorulara cevap aramaktadır. Küçük yaşta astıma tutulduğu için sağlığı gerekçesiyle ailesi önce Buenos Aires'e, daha sonra Cordoba'daki dağlık Alta Garcia kentine taşınır. İlk ve orta öğrenimini Cordoba'da bitirir. Daha sonra Dean Funes Lisesi'ne devam eder. Okulda İngilizce ve sosyoloji kitaplarına olan ilgisi onun entelektüel birikimini artırır. Şilili ünlü şair Pablo Neruda'dan oldukça etkilenir. on dört yaşındayken Demokratik Birlik Partisi'nin gençlik koluna girerek Peron taraftarına karşı sokak kavgalarına katılır.
Maddi sıkıntı içine giren ailesi bin dokuz yüz kırk dörtte Buenos Aires'e göçünce lise öğrenimini bu kentte tamamlar. Daha sonra Buenos Aires Üniversitesi'nin tıp fakültesine girer, son sınıf öğrencisiyken öğrenimine bir yıl ara verir ve çevresini araştırmak, tanımak için bir arkadaşıyla birlikte eski bir motosikletle bütün Güney Amerika'yı gezer. Bu gezisi sırasında Latin Amerika ülkelerinin siyasi ve toplumsal koşullarını inceleme ve bu ülke halklarını yakından tanıma fırsatı bulur. bin dokuz yüz elli üçte Arjantin'e dönen Che Guevara, Mart bin dokuz yüz elli üçte tıp öğrenimini tamamlar. Doktor olduktan sonra Venezuela'daki bir cüzzam kolonisinde çalışmak üzere Arjantin'den ayrılır. Ancak yolculuğu sırasında tanıştığı avukat Ricardo Rojo onu Guatemala'ya giderek toplumsal dönüşüm hareketine katılmaya ikna eder. Guevara bin dokuz yüz elli üç bin dokuz yüz elli dört yıllarında bu ülkede gerçekleştirilmeye çalışan toprak reformunda küçük bir denetçilik görevi yapar. Aradığı yolu bu süreçte bulan Che, Marksist düşünceleri benimser ve A B D yönetiminin Latin Amerika ülkelerine karşı izlediği müdahaleci politikaları sert bir biçimde eleştirmeye başlar. Guatemala'da Arben Guzman'ın bin dokuz yüz elli dörtte C I A tarafından desteklenen bir darbe sonucu devrilmesi üzerine bir de direniş hareketi örgütlemeye kalkışır ama başarılı olamaz ve sonuçta Arjantin Büyükelçiliğine sığınmak zorunda kalır. Daha sonra Meksika'ya gider. Orada Fidel Castro ve kardeşi Raul Castro'nun da aralarında bulunduğu Kübalı siyasi sürgünlerle tanışır ve yirmi altı Temmuz eylemi adını taşıyan Küba Devrimci Hareketi'ne katılır. Mayıs bin dokuz yüz elli beşte Perulu devrimci Hilda Gadea ile evlenir. Ee, kısa süren bu evliliği boşanmayla sonuçlanır ve bu evliliğinden bir kızı olur. Guevara, Kübalı devrimcilerin gerilla eğitimlerine katılır, ayrıca gerillaların doktorluğunu yapar. İşte yaşamının bu ilk dönemi, Che'nin yol arayışı ve yaşamının rotasını çizmeye çalıştığı bir dönemdir. yirmi beş Aralık bin dokuz yüz elli altıda Küba'ya doğru, A B D'nin desteklediği kukla hükümetin başındaki diktatör Batista'yı devirmek için yola çıkan Granma yatında Kübalı olmayan tek kişi Guevara'dır. Karaya çıkar çıkmaz Batista'nın askerlerinin saldırısına uğrayan ekibin yarısı hemen orada ya da yakalandıktan sonra öldürülür. Guevara bu çatışmadan kaçan bir yoldaşının düşürdüğü cephaneyi almak için tıbbi malzeme çantasını bıraktığı anı doktordan savaşçıya dönüştüğü an olarak hatırladığını yazar daha sonra. Guevara iki yıl süren gerilla savaşı boyunca Castro'nun haber alma sorumlusu, baş danışmanı ve yardımcısı olur. Devrim ordusunda Castro ile birlikte en yüksek rütbe olan binbaşılığa, yani komandante'ye yükseltilir. Bu süreç içinde bir Kübalı muhabirin röportaj için yanlarına gelmesi üzerine Che, ilk kez bu fırsat ile kendi sesini dünyaya duyurma olanağı bulur. Dağda köylülerle işbirliği içinde bir silah imalathanesi, bir fırın, bir bot yapım imalathanesi kurar, çok sayıda eğitim merkezi açar.
İletişimin önemini bildiği için derme çatma malzemelerle bin dokuz yüz elli sekizde dağda bir radyo vericisi kurar ve Radyo Rebelde adıyla yayınlar yapmaya başlar. bin dokuz yüz elli dokuzda devrimin son aşaması olan genel grev çağrısı Castro tarafından bu kanal üzerinden, bu radyo kanalı üzerinden yapılır. Komuta ettiği birlikler hiçbir zaman birkaç yüz kişiyi geçmemiş olmakla birlikte halk tarafından desteklenmeleri sayesinde Batista'nın askerlerine karşı çeşitli başarılar kazanır ve onları Santa Clara'da kesin bir yenilgiye uğratır. Devrim başarıya ulaşıp Havana'ya girildiğinde devrimin yüzü elbette Fidel Castro'dur ve Che'yi henüz tanıyan yoktur. Görenler de kim olduğunu, amacının ve devrimdeki rolünü merak etmektedirler. Havana'yı tanımaya çalışan Che, beklemediği bir manzara ile karşılaşır. Havana o dönem bir milyon nüfusu ile birçok gelişmiş ülkeye başkent olabilecek kadar büyük bir metropoldür. A B D'nin kumar ve fuhuş yeri olarak organize olmuş Havana'da opera binası, onlarca tiyatro ve sinema vardır. Orta sınıf, telefon ve televizyon olanağına sahiptir. Che, iletişim ağının toplumlar üzerindeki önemini bildiği için ilk ele aldığı konu da bu olur. Sinema endüstrisini ve televizyon kanallarını ilk yirmi gün içinde hemen devrimin hizmetine alınmasını sağlar. Küba basın ajansı Press de Latina'yı kurar. Artık Radyo Rebelde yerine devrim televizyonu vardır. Artık savaş dağda değil, iletişim alanlarında devam edecektir. Bu görevlerinin yanı sıra Che, Havana'daki La Cabana Kalesi komutanlığını üstlenir. Devrimden önce Batista döneminde kalan işkencecilerin ve Amerikan işbirlikçilerinin yargılanmasını sağlar. Batista döneminde yaklaşık yirmi bin kişi yargısız infaz edilmiştir. Che, bu sürecin toplumda yarattığı adalet beklentisini karşılamak üzere halk mahkemelerini kurar. Bir anlamda devrimin geleceğini güvenceye alabilmek için devrimin katı ve sert yüzü olur. Castro'nun sağ kolu durumundadır ve Castro en önemli görevleri hep ona vermektedir. Ama hala Küba'da e, ve özellikle Havana'da bir muammadır. on Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Küba'ya yaptığı hizmetlerden dolayı Bakanlar Kurulu kararıyla Küba yurttaşlığına alınır. Karşı devrimcilerin yargılanma süreci Che'yi uluslararası alanda oldukça yıpratır ve Castro onu biraz geri çekerek Merkez Bankası'nın başına getirir. Merkez Bankası bir anlamda Maliye Bakanlığı gibidir Küba'da. İthalat, ihracat işlemleri, uluslararası transferler, nakit akışı, kısaca tüm ekonomik kararlar hep banka üzerine yapılmaktadır. Basılan banknotları Che diye imzalar. Bu bir anlamda parayı küçümsemesi olarak algılanır. Bir keresinde ben banka müdüründen daha çok gerilayım der ve aynen de öyle davranır. Bu görev onun ulusal ve uluslararası alanda öne çıkıp tanınmasında etkili olur.
Savaş giysileri içinde bir banker herkese ilginç gelmektedir. Ama Küba'da hala bir kahraman olarak görülmemektedir. Buna rağmen bin dokuz yüz altmış bir Mayıs kutlamalarından aylar önce Che'nin o meşhur fotoğrafı çoktan çekilmiştir. dört Mart bin dokuz yüz altmışta Havana Limanı'nda Fransız yük gemisi La Cour'da büyük iki patlama olur. Yüzden fazla kişi ölür. Kübalılar C I A'nin yaptığına inanmaktadırlar. Zira devrimin başından beri A B D yerli işbirlikçilerinin de yardımı ile bomba patlatmadığı, trenleri raydan çıkarmadığı bir gün bile yoktur neredeyse. Karşı kıyı Miami'de C I A'nin en büyük üssü kurulmuş durumdadır. Televizyon istasyonu olay yerine çok yakındır ve hemen olay yerine varırlar. İlk müdahale edenler arasında Che de vardır. Ertesi gün Che, Fidel, ünlü filozof Jean-Paul Sartre ve karısı Simone de Beauvoir olmak üzere rıhtımın yanındaki caddede kol kola vererek yürüyüş yaparlar. Olayı protesto ederler. Sonra sahnede konuşmalar yapılırken Küba gazetesi Revolución için çalışan ve Korda olarak bilinen fotoğrafçı Alberto Diaz Gutierrez oradadır. Reklamcılık geçmiş olan Korda çok iyi bir fotoğrafçıdır. Ee, sahnenin fotoğraflarını çekerken birden Che'nin görüntüsü lensine girer ve refleksle fotoğrafı çeker. Korda o an kendinin bir ürperti hissedip donduğunu söyler sonradan. İşte neredeyse anın ötesine bakan yıkılmaz bir devrimci duruş, güç, enerji ve kararlılık yansıması, kehanetimsi bir bildiri gibi olan bu foto o an kayda alınır. Korda'nın muhteşem gerilla savaşçısı olarak adlandırdığı bu foto hemen ortaya çıkmaz ama. Aylarca çekmecede kalır. O günlerde Revolüsyon televizyonunda Sartre ve Simone de Beauvoir ön plana çıkmaktadır. Daha sonra birkaç kez gazetede Che haberlerinin alt sütunlarında bu foto yayınlanır ama pek kimsenin dikkatini çekmez. Ama gerek A B D'de gerekse Avrupa basında karizmatik duruşu ile Che artık öne çıkmaya başlamıştır. Bu dönemde A B D'de Castro hala ılımlı görülmekte ve Küba'da devrim sosyalist bir devrim olarak görülmemektedir. Buna rağmen Che'nin Castro üzerindeki Rasputin-vari bir etkisinin olduğu, A B D'den nefret ettiği yolunda A B D basınında yazılar çıkmaktadır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde yirminci Kongrenin ardından Moskova, Küba'daki değişime ilgi göstermeye başlar. Önceden Moskova'yı ziyaret eden Fidel'in kardeşi Raul yerine bu kez Che, başta Moskova olmak üzere bir seri ülkeye ziyarete çıkar. Bu Moskova gezisi gerek Sovyet Sosyalist Cumhuriyet Birliği'nde gerek de dünyada çok yankı bulur. S S C B'li yöneticiler bu ziyaret sırasında Küba'ya sahip çıkmaya ve sosyalizmin ana vatanının kendileri olduğu izlenimini vermeye çalışırlar.
Bu gezi üçüncü Dünya ülkeleri nezdinde Che'nin tanınmasına ve lider konumuna yükselmesini sağlar. Ardından Endonezya, Mao ile tanıştığı Çin Halk Cumhuriyeti, Kim Il-sung ile tanıştığı Kuzey Kore'den sonra gittiği yeni bağımsızlığı kazanmış Cezayir gezisinde Che, Soğuk Savaş'ta iki taraf olan A B D ve S S C B'nin dışında bağımsız üçüncü Dünya ülkeleri diye adlandırılan bloğun lideri gibi karşılanır. Burada konuşmasının sonunda yaşasın Demokratik Cezayir Cumhuriyeti halkı, yaşasın Ulusal Halk Ordusu, zafer bizim diye biten konuşması dakikalarca ayakta alkışlanır. Bana göre bu gezi Che'nin yaşamındaki en önemli dönüm noktalarından biridir. Küba'ya dönüşünden sonra Ekim bin dokuz yüz elli dokuzda Ulusal Tarım Reformu Enstitüsü'nün Sanayi Bölümünün, Şubat bin dokuz yüz altmış birde de Küba'da yeni kurulan Sanayi Bakanlığı'nın başına getirilir. Bu görevindeyken dört yıllık bir sanayileşme planı hazırlar. Yurt dışına kaçmış olan Castro aleyhtarı Kübalıların Nisan bin dokuz yüz altmış birde A B D'nin desteğinde giriştikleri Domuzlar Körfezi çıkarması sırasında geçici olarak askeri görevine döner. Sanayi Bakanlığı döneminde Havana'da Ortodoks komünistler olarak bilinen sert Stalin taraftarları ile Che'nin başında olduğu Sanayi Bakanlığı arasında bir tartışma ve çatışma yaşanmaya başlar. Bu dönemdeki A B D'nin ekonomik ambargosu Küba'da sert bir ekonomik krize neden olmaya başlamıştır. Sovyet sistemi olarak bilinen daha fazla çalışanın daha fazla kazanması fikrine karşı Che, bunun işçiler arasındaki rekabet ve ayrışma yaratacağı gerekçesiyle reddeder ve maddi teşvikler yerine manevi teşvikler uygulamak ister. Yeni sosyalizmin insanlarını yaratma ve bencilliğin yerini dayanışmanın alması gerektiğini savunur. Bu yaklaşımının getirilerinin uzun vadede devrime büyük katkısı olacağına inanmaktadır. Fikirlerini savunmak için kendi örnek olma amacıyla günlük mesaileri dışında iş yerlerinde çalışmaya başlar. Kendi yapamayacağı bir şeyi başkasından hiçbir zaman istemez. Bunun için de başta kendisi örnek olmaya çalışır. Ücretsiz gönüllü çalışma diye adlandırdığı bir proje kapsamında günlük mesaisi dışında fabrikalarda, inşaatlarda, rıhtımda gemi boşaltmalarında çalışmaya başlar. Herkes bunun sadece bir gösteri olacağını bekler ama o gemideki son çuval indirilmeden e, gitmediğini görenler şok olur. Kısaca insanlardan devrim adına zamanlarını ister ama en başta da kendi zamanını vererek başlar. Ancak bürokratlar ve ayrıcalıklardan yararlanmak isteyen bir kesim, Che'nin gölgesinde kalmaktan mutsuzdurlar. Bu tepkilerin sonucunda Fidel, maddi teşvik modelini seçerek bu tartışmaya dahil olur. Bu durumda Che ekonomik alandaki mücadelesini kaybetmiş ama medya mücadelesinde büyük bir başarıyla çıkmıştır.
bin dokuz yüz altmış dörtte Birleşmiş Milletler'in yeni Genel Kurulu'na Che, Küba adına katılır. Buradan tüm dünya halklarına seslenen Che, ya vatan ya da ölüm diye biten ünlü konuşması ile üçüncü Dünya bağımsızlığına yaptığı göndermelerle artık bir dünya lideri olduğunu kanıtlar. Ekim bin dokuz yüz altmış ikide Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin Küba'ya füze rampaları yerleştirmesi nedeniyle A B D ile S S C B arasındaki ilişkilerin gerginleştiği bunalım sırasında savunma işlerine bakmak üzere geçici olarak Sanayi Bakanlığı'ndan ayrılır. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin daha sonra füzeleri Küba'ya danışmadan çekmesi hem Castro hem de Che'de büyük bir hayal kırıklığı yaratır. Bundan sonra Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin başta Amerika ve Afrika'daki devrimci mücadelelere desteğini kesmesi bu hayal kırıklığını daha da büyütür. Aynı yılın sonunda verdiği bir söylevde Che, hükümetinin Küba devrimini dünyanın neresinde gerekiyorsa oraya taşıyacağını söyler. Ardından bin dokuz yüz altmış beşte dünya çapında ikinci bir gezi turu yapar. Ona göre bu süreçte yeni bir sosyalizm anlayışının ve yeni bir tür insanın ortaya çıkarılması mümkündür. Che'nin başkent Cezayir'i ikinci kez ziyareti, Afrika-Asya Ekonomik Dayanışma Semineri dolayısıyla yirmi iki ve yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış beş tarihleri arasında gerçekleşir. yirmi dört Şubat bin dokuz yüz altmış beş tarihinde başkent Cezayir'de yaptığı konuşmada o dönem sol militan ve önderlerin halk önünde dile getiremeyeceği görüşleri ifade eder. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'ne kızgındır ve üçüncü Dünya'nın önemine vurgu yapmaktadır. İşte bu süreçten sonra artık Che'nin Küba'dan sonraki üçüncü dönemi yaşamına tanık oluyoruz. Eylül bin dokuz yüz altmış beşte Küba'daki tüm görevlerinden istifa eder, istifanın ardından Küba'dan ayrılarak iznini bir süre kaybettirir. Bu ortadan kaybolduğu dönemde artık Che, gerek Küba'da gerek de tüm dünyada meşhur fotoğrafı ile bir isyan figürü haline gelmiştir. Fidel Castro baskılara dayanamayarak on altı Haziran bin dokuz yüz altmış beşte yaptığı açıklamada, e, Guevara'nın hakkında bilgi almalarının ancak Guevara'nın istediğinde mümkün olabileceğini söyler. Ancak bu açıklama kitleleri tatmin etmez. Guevara'nın ortadan kayboluşu ile ilgili Küba içinde ve dışında pek çok dedikodu yayılmıştır. Aynı yılın üç Ekim'inde Castro, Guevara'nın birkaç ay önce kendisine yazdığı tarihsiz mektubu açıklar. Bu mektupta Guevara, Küba'daki devrimine bağlılığını tekrarlar ancak devrim yolunda yabancı topraklarda savaşmak için Küba'dan ayrılma niyetini bildirir. Mektubunda dünyadaki diğer uluslar benim basit emeğime çağrı yaptılar diyerek yeni savaş alanlarında gerilla olarak savaşmak için ayrılmaya karar verdiğini söyler.
Aynı zamanda hükümet, parti ve ordu içindeki tüm görevlerinden istifa ettiğini ve ona devrim için yaptıklarını takdir amacıyla verilmiş olan Küba vatandaşlığından vazgeçtiğini de ekler. Dört yabancı gazeteciyle bir Kasım'da yaptığı görüşme sonrasında Castro, Guevara'nın nerede olduğunu bildiğini ancak açıklamayacağını belirterek eski yoldaşının öldüğüne dair söylentileri reddeder ve Guevara'nın sağlığının çok iyi olduğunu söyler. Castro'nun sözlerine rağmen bin dokuz yüz altmış beş sonuna kadar Guevara'nın akıbeti bir gizem olarak kalır, hareketleri ve nerede olduğu iki yıl boyunca özenle saklanan bir sır olur. Bu dönemde Che Kongo'dadır ve burada bir devrim örgütlemeye çalışmaktadır. Ne var ki Afrika'da değil sınıf bilincinin oluşması henüz Orta Çağ öncesi bir yaşam vardır. Aynı yılın sonlarına doğru astımını yükseltmiş, yedi ay ciddi bir e, sağlık sorunu yaşadıktan sonra düş kırıklığına uğramış bir haldedir. Beraberinde Küba'dan gelenlerden sağ kalanlarla Kongo'yu terk eder. Bir noktada yaralıları Küba'ya gönderip tek başına savaşmaya devam etmeyi ve devrimcilere örnek teşkil etmeyi düşünür. Ancak silah arkadaşları ve Castro'nun gönderdiği iki görevlinin ikna etmesi sonucu Kongo'dan ayrılmayı kabul eder. Bu dönemde Castro, Che'yi Küba'ya dönmesi için zorlar. Guevara, dönüşünün geçici olacağı ve adadaki varlığının sır kalacağı şartı ile kabul eder. Latin Amerika'da bir yerlerde yeni bir devrim çabasına hazırlık yapmak için gereken birkaç aylık bir süre için geri döner. Sonuç olarak Che, iki yıllık sessizlikten sonra Nisan bin dokuz yüz altmış yedide Latin Amerika'daki bir gerilla üssünden Üç Kıta Halkları Dayanışma Örgütü'nün Havana'daki konferansına gönderdiği iki, üç ve daha nice Vietnamları yaratın mesajı onun sağ olduğunu ve devrimci eylem içinde bulunduğunu dünyaya duyurur. Bundan birkaç ay sonra Guevara'nın Bolivya'daki yönetimi devirmeyi amaçlayan gerilla eylemleri yürüttüğü anlaşılır. Bolivya ordusu ile Mart bin dokuz yüz altmış yedide ilk çatışmaları sonucu eğitim kampını terk ederek geride bıraktıkları önemli sayıdaki fotoğraf Guevara'nın Bolivya'da olduğuna dair ilk kanıt olmuştur. Fotoğrafları gören Bolivya Devlet Başkanı Rene Barrientos'un Guevara'nın başının bir kargı üzerinde La Paz şehir merkezinde sergilenmesi istediği söylenir. Guevara'nın yaklaşık elli kişiden oluşan E L N yani Bolivya Ulusal Bağımsızlık Ordusu adı altında eylem yapan gerilla kuvveti iyi donatılmıştır ve Dağlık Kamri bölgesinde Bolivya düzenli ordusuna karşı bazı başarılar elde ederler. Eylül'de ordu iki gerilla grubunu ve liderlerinden birini öldürmeyi başarır. Bir muhbir, Che'nin gerilla kampının yerini Bolivya Özel Harekat Birliği'ne bildirir. sekiz Ekim'de kamp kuşatılır ve Che, Simón Cuba Sarabia ile birlikte Quebrada del Yuro kanyonunda devriye gezerken yakalanır. Ayaklarından yaralandıktan ve silahı bir mermiyle harap edildikten sonra teslim olmak zorunda kalır.
Barrientos, Che'nin yakalandığını öğrenir öğrenmez hemen öldürülmesini emreder. Che, yakın bir köy olan La Higuera'daki köhne bir okula götürülür ve geceyi orada geçirir. Ertesi gün öğleden sonra da öldürülür. Ölümünden sonra yaşamı ve idealleriyle tüm dünyada yönetimlere karşı, haksızlıklara karşı bütün isyan hareketlerinin ve devrim mücadelesinin bir sembolü haline gelen Che Guevara, sadece yandaşları yani ezilen halklar tarafından değil, düşmanları tarafından bile saygı ile anılan bir figür olma özelliğini korumaktadır. Che Guevara için bestelenen ve son yıllarda oldukça popüler olan bir şarkı ile bu haftaki videomuzu noktalayalım. Sağlık ve esenlikler dilerim.
Aprendimos a quererte desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso un cerco a la muerte. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Vienes quemando la brisa con soles de primavera para plantar la bandera con la luz de tu sonrisa. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Tu amor revolucionario te conduce a nueva empresa, donde esperan la firmeza de tu brazo libertario. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, Comandante Che Guevara. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Seguiremos adelante, como junto a ti seguimos. Y con Fidel te decimos, hasta siempre, comandante. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara. Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Esa ola irá creciendo cada día que pase, esa ola ya no parará más.